Arkadaşlar, bugün yine Five Nights at Freddy's ile ilgili konuşacağız. Sizce de çok korkunç değil mi? Birden canavarlar üstünüze doğru diye zıplıyor. Kapıları zamanında kapatmanız lazım. Bu da size bir öneri. Şu an bütün oyunlarını bitirdim. 4'ü de bitiremedim diyordum eskisi bölümlerde. Şimdi bitirmeye başardım. Arkadaşlar, size çok güzel bir tavsiye vereceğim. Bu tavsiyede Five Nights at Freddy'de kameraları doğru düzgün kontrol etmek. Enerjiniz biterse hemen hiç kıpırdamadan bekleyin. Five Nights Freddy's 2 ise hemen maskeyi yerleştirin. Canavarlar sizi o zaman insan mı diye düşünüp de saldırabilir. Saldırırsa hiç korkmayın. Oralara bakmayın hiç. O zaman korkunç olmuyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.